Evet, Artvin'den, Yusufeli'nden, Altıparmak Köyü'nden herkese selamlar. Her şey için çok teşekkür ederim.
Ben Eyüp Aytekin, Yusufeli Belediye Başkanıyım.
Bize anlatır mısınız buranın güzelliklerini, birazcık geçmişini, günümüzü?
Tabii şu an içinde bulunduğumuz ilçe 50 yıllık bir ilçe ama bu görmüş olduğumuz dağların üzerinde geçmişi 150 yıllık bir yerleşim yeri Osmanlı döneminden beri. Şu anda doğal olarak en öne çıkması gereken güzelliklerinden bahsetmem gerekirse tabii ki nehrin birleşiminde şu an Yusufeli ilçemiz. Biri İspir Çayı, birisi ise Barhal Çayı'nın birleşiminde. Şu anda da Barhal Çayı kenarında bulunuyoruz. Yine turistik değerleri noktasına baktığımızda işte Kaçkar Dağları özellikle önemli turizm alan mekanlar, doğal güzellikleriyle, trekking alanlarıyla, işte zirve yürüyüşüyle, yine inanç turizmi açısından da özellikle ilçemiz önemli değerlere sahip. 800'lü, 600'lü yıllardan kalma Hristiyan inanç yapıları var, manastırlar var, kiliseler var. Bu anlamda da önemli turistik değerlere sahip bir yer. İklim koşulları bakımından da hakikaten ülkemizde olan üç iklim şartlarının da birleştiği, kesiştiği bir nokta. Diğer bir deyimle Türkiye'deki bütün iklimsel özelliklerin özeti Yusufeli'nde. İşte hem Karadeniz iklimi, hem Orta Anadolu iklimi, yani İran-Turan iklim kuşağında hem de Akdeniz iklimi hüküm sürüyor burada. Yetişen bitkilerden onu anlıyoruz işte zeytiniyle, pirinciyle, narınciyesiyle böyle bir yer Yusufeli.
İsmim İbrahim Uyumaz, Gençlik ve Spor İlçe Müdürüyüm.
Bahçedeki limoni ver bana yememoni, bahçedeki limoni.
Festivallerle meşhur bir yer. İlçemizde ilkbaharda festivaller başlıyor, ta ki 11. ayın sonuna kadar devam ediyor. Bu festivaller genelde kara kucak güreşlerine dayalı yapılıyor.
İndim dere ırmağa Oynanayda, cilveli oynanayda, zeytin dalı kırma oynanayda, cilveli oynanayda, geldim seni alma oynanayda, cilveli oynanayda, başladın ağlama oynanayda, cilveli oynanayda, naydın aydın anayda oynanayda, cilveli oynanayda, naydın aydın anayda oynanayda, cilveli oynanayda.
Dışarıdan turistler geliyor. Çoruh'a kano yapmak için. Çoruh'a gidiyoruz. Birlikte nehrin işleri yapıyoruz.
Spor çok zevkli bir spor. 1,5 senedir yapıyoruz. Hiç tehlike yaşamadık şu ana kadar. Yaşamıyoruz da. Tavsiye de ediyorum.
Yüksel Kantar, Artvin merkezde oturuyorum. Çoruh Postası gazetesinde köşe yazarlığı yapıyorum. Artvin Doğu Karadeniz'in şirin illerinden bir tanesi. 165-164 bin nüfusa sahip. Her ilçesi birbirinden güzel, doğal güzellikleriyle ön plana çıkan bir il Artvin.
Evet, Artvin Gazeteciler Derneği Başkanı Tolga Gül. Coğrafi özelliklerini görmüşsünüzdür. Oldukça engebeli bir araziye sahip. İşte bu engebeli arazide insanlarımız aslında doğal spor yapıyorlar. Yani her gün bu yolları yürüyerek, bu engebeli arazide hayatlarını sürdürerek zaten doğal spor yapıyorlar. Yani Artvin'in doğasında spor olduğu için spora yabancı bir kent değil. Ancak doğa gereği geçmişinden bu yana Artvin'in en çok spor yaptığı alan derseniz güreş. Çünkü kültüründe bir güreş var. Ataspor olarak da Artvin'de güreş bilinir ve Cumhuriyet tarihi boyunca da çok önemli güreşçiler yetiştirmiş bir kent. Halen dahi yine Avrupa, dünya şampiyonları olan ve dünya şampiyonları yetiştiren bir kent.
Efendim Artvin'de ben Hatice Nur Ersöz, Artvin Zihinsel Engelliler Derneği Başkanı, aynı zamanda Artvin Engelliler Spor Kulübü Başkanıyım. Yanımda Çağatay burada, masa tenisinde Karadeniz şampiyonu yanımızda, Türkiye şampiyonu da götürdük. Uluslararası sporcu yetiştirdik milli takımda. Çin'deki özel olimpiyatlara atletizmde üçüncülük aldık.
Artvin Gençlik Spor İl Müdürü Arif Hikmet Çakır. Artvin'i biliyorsunuz, coğrafyası zor bir coğrafya. Burada spor tesisi yapmak da çok zor. Ama buna rağmen son 2,5-3 yıl içerisinde, 2,5 yıl içerisinde güzel projeler yaptık. İlk başlangıçta işte kayak merkezindeki konaklama sosyal tesisleri tamamladık. Çok güzel bir ahşap yapı örneğiyle güzel bir tesis oluşturduk. Onun yanında merkezde stadımız henüz şeydi, toprak bir sahamız vardı. Onun projesini işte yaptırdık. Onun da ihalesini yaptık. Şu anda çok güzel bir sentetik, uluslararası standarta uygun güzel bir sahamız olacak. Çift taraflı tribünlü güzel bir futbol sahamız olacak. Onun hemen bitişiğinde bir 1000 kişilik bir salon. Çünkü merkezde tek bir salonumuz var. Bu da okul tipi bir salon. Uluslararası standartlara uygun değil. Ama mecburen merkezde en az 1000 kişilik bir salon ihtiyacımız var. Bunu da 2011 yılı içerisinde kesinlikle yapacağız.
Merhaba, İbrahim Dağıstanlı. Hopa, Güney'in daha çok kullanmış olduğu plaj voleybolunu 12 yıldır tanımakta. Türkiye'de üst seviyede organizasyonlara ev sahipliği yapmakta. Hatta 2 sene önce bir Türkiye şampiyonası Hopa'da düzenlendi.
Arar bu zamanda sevdalar geçmiş mazi arar.
Ben Haydar Kalender, Hopa AK Parti İlçe Başkanı. Hani bir söz var ki mavi ile yeşilin birleştiği bir yerdeyiz. İkisini bir arada yaşayabiliyoruz. Hem denizi hem yaylasını.
Zaman öyle bir zaman, ne dost belli ne düşman. Aşka sevdaya inanma, olursun zarar ziyan, Zarar, ziyan olursun zarar.
Erol Tosun, Gençlik ve Spor İlçe Müdürü. Artvin Spor Kulübümüz Bal Ligi'nde. Yine birinci ligdeyiz handbolda, bayanlarda. Yine Majörler Spor Kulübümüz var voleybolda. Ve mahalle liglerin hepsinde varız. Yani spor yapabilmek için her türlü imkanlarımız var. Ve antiparantez bu imkanları bize tanıyan Genel Müdür Yardımcımız Sayın Mehmet Kocatepe'ye sizlerin aracılığıyla teşekkürler ediyorum. Arabaya.